Benzinler kimde abi? Bunda 33 benzin kalmış.
Bir tane bana var.
Bende iki tane var.
Bir tane
Bende bir tane var.
Bende de bir tane var. Ne yapıyorsun hayvan herif?
Let's go boys.
Abi sünnet konvoyu.
Abi <laughs> aynen abi, konvoy diyecektim şimdi.
<laughs>
Kornası yok muydu bunun abi?
Gelmedi daha. Abi bir şey diyeceğim, en arkaya geçeyim de yayına gitsin. Geçin abi.
Abi 5 polis arabası olacaktı aslında, sirenleri açacaktık ya.
Of, efsane olmaz mıydı?
Aynen.
Oyun içinden korna sesi yapın.
Ya araba bulsak şimdi yok olur ya.
Oyun içinden korna sesi yapın.
Bip bip.
Da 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 da. <laughs> Du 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 du.
Kanka uyuyanlar var, ben yapamıyorum.
Bizim buradan geçiyor bir tane.
Aynen abi. Geçiyorum şimdi buradan.
Du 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 du. Abi çekilsene ya. Ananı avradı. Du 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 du.
Camdan Saffet, camdan.
Dur bir dakika. Camdan şey yapabiliyor muyuz? Tamamdır abi.
Pislik.
<laughs> Roleplay'i yaptım abi.
<laughs> Mükemmel abi.
Hayvan herif ya.
Sünnet olan kim? Cem.
En önde Cem gidiyor.
En önde. <laughs> Onun arabada farklı hem. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Üstü açık kanka.
Abi fazla geçiyoruz ya.
Cem. Abi şeyden geçelim.
<laughs>
Şehirden geçelim böyle. Bu halde.
Ya böyle öyle geçiyor zaten şeyde.
Geçin abi.
Kim shift'e basıyor abi?
Şit basmayın abi. Şit basmayın. Bozmayın sırayı. Geç abi, geç geç geç. Sıfırla abi. Cem bekle bekle. Sıfırla. Tam sıfırla. Direkt gireceğiz şehre bu şekilde.
3, 2, 1.
<laughs> Şuna bak.
Abi benimki niye hızlı gidiyor ya? Ha tamam güzel.
Dı dı dı. Abi.
Yapsana yapsana yapsana. Tüm şehri
Dur şey.
Yetişin oğlum işte, bir dokunun yetişin.
böyle geçelim.
Abi bak adam görse bizi vallahi bile şey yapamaz ha.
<laughs> Abi explosive atsa bana var ya domino gibi patlarız.
Vallahi vallahi. Abi bir kişinin görmesi lazım bize ya.
Görürler görürler, sen merak etme.
Aa önümüzde adam var. <laughs> Sol taraf.
Solda mı?
Sesi yap, sesi yap, sesi yap.
Geç. Dur. Yakın mı?
Darari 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 darari.
Vallahi burada adam.
Dı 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 dı.
Edemedi, ateş edemedi. <laughs> Oğlum adam ateş edemedi lan.
Kaçtı adam.
Oğlum adam ateş edemedi, yemin ediyorum edemedi.
Adam ateş edemedi. Adam ateş edemedi. Sadece baktı, nişan aldı adam. Abi devam devam, dönün o adam.
Hadi geri dönelim. Gel gel gel.
Dönün.
Dön dön dön.
Dur, sıkıyorlar. Nerede sıkanlar?
Ya Gökhan lütfen rica ediyorum.
Aa, polis arabası geliyor. Polis arabası geliyor. Polis arabası geliyor.
Ha.
Durdu durdu durdu.
Aa iki tane o da, iki tane.
İki tane. Dı
İndiler, çatışıyorlar
Sağınıza dikkat,
dı dı
birbirine.
adam sağa geçti.
dı.
Sıkıyorlar sıkıyorlar. Oğlum oğlum öleceğiz.
Dı dı.
Çatışacak mıyız inip?
Allah.
Hayır hayır. <laughs> Çok güzeliz böyle.
<laughs> Aynen abi. Bütün oyunu böyle bitirir mi? Gelin hadi gel gel gel.
Ah yavaş.